Size iğneye iplik geçirme aparatını göstereceğim. Niçin? Annem ve kayınvalidem yaşlandığı için, gözleri tam görmediği ve elleri titrediği için böyle iğneye iplik geçirme aparatı diye bir şey varmış. Buldum. Onlara birer tane hediye aldım. Nasıl yapılacağını onlara gösterdim. Hazır onlara göstermişken sizlere de göstereyim. Belki faydası olur diye düşündüm. Şimdi bu açılmamış hali, bu ise açılmış hali. Açılmış haline size nasıl yapıldığını göstereceğim. İğneyi elimize alıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere burada iğnemizin deliği. Bu iğnemizin deliğini şurada bir boşluk var. Oraya koyuyoruz. Koyarken şu boşluk bölümünün tetik mekanizmasına gelmesine dikkat ediyoruz. Çünkü burada bir tane bakın çentikli iğne var. Bu çentikli iğnenin bu boşluktan geçmesi lazım. O yüzden tam bu şekilde boşluk tetiğe gelecek şekilde yönünde takıyoruz ve daha sonra mekanizmaya bastığımız zaman zaten eğer doğru takmışsak bakın buradaki bu çentik iğnemizin içinden geçiyor. Daha sonra ipimizi alıyoruz. Bakın şu şekilde çentikli iğnenin üstüne takıyoruz ve biraz daha aşağıya bastırırsak daha kolay ve pratik olur. Çentikli mekanizma, çentikli iğne bu ipi içeriye çekecek ve iğnemize takacak. Bak bırakıyorum. İpi içeriye çekti. Şimdi iğnemizi yukarı doğru çekiyoruz. İpimiz iğnemize geçmiş oldu. Annelerimiz için kolaylık, size de tavsiye ederiz. Teşekkürler.